Seyrimde bir şehre vardım.
Yozgat. İlin asıl adı Bozok olup zamanla Yozgat olarak değiştirilmiştir. Oğuzların Bozok koluna mensup Türkmenlerin bu bölgeye akınıyla birlikte yöre Bozok ismiyle anılmıştır. bin sekiz yüzlü yıllara doğru ismin yanı sıra Yozgat adı da telaffuz edilmiştir. Yozgat adının menşei konusunda ise değişik söylentiler ileri sürülmektedir. Türkmenler ota yoz derler. Çapanoğlu aşireti Horasan'dan bu bölgeye geldiklerinde yemyeşil uzanıp giden bir otlakla karşılaşınca sürülerini bu otlağa bırakıp çadırlarını kurmuşlardır. Zamanla çadırların yerini taş ve kerpiç binalar almış ve küçük bir kasaba meydana gelmiştir. Türkmenler bu kasabaya Yozkant yani Otlak kenti ismini vermişlerdir. Zamanla bu kelime Yozgat olarak halk dilinde yerleşmiştir. Bir rivayete göre Yozgat Saray köyünden itibaren aşağıdan yukarıya doğru kat kat yükselmektedir. Bu kat kat yükselişinden ve rakımının yüksekliğinden dolayı önceleri yüz kat denmiş buraya. Zamanla bu isim söylene söylene Yozgat haline almış. Diğer bir rivayete göre aşiret reisi Ömer Cabbar Ağa'nın yüzü çopurdu. Bu yüzden kendisine Çopur veya Çapar Koca derlerdi. Söylentiye göre Cabbar Ağa sürülerini bir yaz günü yaylakta otlatırken karşısına Hızır Aleyhisselam çıkıyor ve davar sahibi Cabbar Ağa'dan içmek için süt istiyor. Güler yüzlü Cabbar Ağa hemen misafirine ikramda kusur etmeyerek gönül hoşluğu ile sütü ikram ediyor. Hızır Aleyhisselam sütü içtikten sonra çok memnun kalıyor ve Cabbar Ağa'ya Çobanoğlu yozuna yoz katılsın, memleketinin adı Yozkat ya da bir başka deyişle Yozkent olsun diyor. Bu sözü söyleyerek ortadan kayboluyor. Temeli böyle olan Yozkat söylene söylene Yozgat haline alıyor. Birinci Büyük Millet Meclisi'nde Kütahya Mebusu Cemil Bey tarafından verilen bir takrir ile Yozgat ismi Bozok olarak değiştirilmiş. Bilahare yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde Bozok Mebusu Süleyman Sırrı İçöz ve arkadaşlarının verdiği bir takrirle Bozok ismi tekrar Yozgat olarak değiştirilmiş.
Seyrimde bir şehre vardım.
Zonguldak. Zonguldak isminin verilişi çeşitli rivayetlere dayanmaktadır. Sazlık ve kamışlık anlamına gelen zongalıktan, sıtmanın titremesini tarifen zonklamaktan ve bir başka rivayete göre de sisli bir havada gemisiyle buraya giren kaptanın sis kalktıktan sonra burası zongalıkmış demesinden, semer otuna yani kemer veya kandıra otu diye bilinen semer otuna zongura denmesinden Zonguldak isminin verildiği söylenmektedir.
Sandraka ya da Sandrake adıyla bilinen eski yerleşim yeri adını Sandra çayından alarak Zonguldak'a dönüşmüştür. Bir başka görüşe göre Göl Dağı'nın nirengi noktası alınması sonucu Göl Dağı kesimi ya da bölgesi anlamına gelen Zon, Gol, Dağ ibaresinin Türkçe okunuşundan almış şehir ismini. Necdet Sakaoğlu'nun tespitine göre de daha çok şimdiki Zonguldak'ın bulunduğu yerde ocaklar açan Fransız girişimciler yörenin çok engebeli ve sık ormanlık oluşu sebebiyle buralara jungle adını vermişler. Buna yerli halkın orman anlamında kullandıkları dav, dağ kelimesini de ekleyince zamanla Zonguldak biçimini alacak olan Jungle Dağ ismi doğmuş.
Seyrinde bir şehre vardı.
Aksaray. Aksaray'ın adı hakkında birçok rivayet, birçok efsane anlatılır. İlk adının birinci Hattuşili'ye ait eski Hitit metinlerinde geçen Nenessa olduğu sanılmaktadır. Milattan önce yedi yüz on sekiz yılında Yeni Asur Kralı ikinci Sargon, vergi vermeyi durduran ve Frig Kralı Midas ile Kargamış Kralı Pisiris ile işbirliğine giren Şiniktulu Kiyaki'ye karşı Tabal seferi başlatmıştır. Aksaray yakınlarında olduğu düşünülen bu kentin adı eski Asur metinlerinde Şinakatum olarak geçmektedir. Sefer sonucunda Kiyaki'nin egemenliği sona ermiş, Şinuktu kenti Atunalı Kurti'nin yönetimine bırakılmıştır. Aksaray merkezinde bulunan Hitit hieroglifli stel de Aksaray'ın geç Hitit dönemindeki Şinuktu kenti olduğunu desteklemektedir. Persler bölgeyi işgal ettiklerinde güzel atlar ülkesi manasına gelen Kapadokya adını bu bölgeye vermişlerdi. Garsaura olarak bilinen Aksaray'a milattan önce kırk ikide son Kapadokya kralı Archelais kendi adına atfen Kolonea Archelais adını vermiştir. Orta Çağlar'da Bizans döneminde bu adın Taksara şeklinde değiştiği izlenir. En eski Selçuknamelerde Aksera, Aksara sözcükleri kentin adı olarak kullanılmıştır. Aksaray'da büyük evliyalar yetişmesinden dolayı bir diğer adı da Şehri Sülaha'dır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde bu kent Piga Helena olarak nitelendirilmiştir. Aksaray adına dair rivayetler şu şekildedir. Haçlı seferleri sırasında ikinci Kılıç Arslan başkent Konya dışında askeri bir üs kurmayı düşünür. Bunun için de günümüzdeki Aksaray'ı seçer. Şehri sağlam surlarla medrese, cami, hastane, bedesten ve benzeri kamu yapılarıyla süsler. Her zafer dönüşünde Aksaray'a uğrar. Şenlikleri burada başlatır. Şehire de zafer yurdu manasında Darüzzafer adını verir. Bir diğer isim de az önce bahsettiğimiz Şehri Sülaha.
Kılıç Arslan burayı o kadar çok sevmektedir ki kötü niyetli kişilerin bu kente giremeyeceğine dair bir ferman çıkartır. Suç işleyenin hemen başı vurulacaktır. Evliya Çelebi'nin anlattığına göre bu amaçla sarayın giriş kapısının iki yanına tunçtan iki aslan heykeli yaptırır. Bunlar şehre gözcülük eder. Kötü niyetli kişiler kente girdiklerinde aslanlar ağızlarından çıkardıkları alevlerle onları yakar, kül ederler. Bu yüzden iyilerin, doğruların, salihlerin yaşadığı Aksaray'a iyilerin yurdu, salihlerin şehri anlamına gelen Şehri Sülaha adı verilmiştir.
Seyrinde bir şehre vardım.
Bayburt. Şehrin bugün bilinen isminin Orta Çağ Ermeni kaynaklarında Paybert, Bizans kaynaklarında Payper, Babert, Paypert, on ikinci yüzyıl sonlarında bu bölgeden geçen Marco Polo'nun seyahatnamesinde Payinpurt, Bayiburt, Arap kaynaklarında Babirt, ikinci Mesud adına bin iki yüz doksan birde basılan bir parada Baypırt, Akkoyunlu tarihinden bahseden çağdaş eserlerde Papirt şeklinde geçen kelimenin son hecesi Berd'in yüksek kale anlamına geldiği bilinmekteyse de ilk hecesine bir mana verilememektedir. bin altı yüz kırk yedi yılında şehri ziyaret eden Evliya Çelebi, Bayburt adının zengin manasına gelen bay, belde manasına gelen yurt gibi iki kelimeyle izah eder. Osmanlı dönemine ait kaynaklarda ise ismi bugünkü söylenişine uygun olarak Bayburt şeklinde kaydederler.
Seyrinde bir şehre vardım.
Karaman. Karaman ilinin mevcut yerleşim merkezinde yapılan arkeolojik kazılarda şehrin milattan önce altı bin yıllarında kurulmuş olduğu ortaya çıkmıştır. İlin bilinen ilk ismi Laranda'dır. Yörenin Türk hakimiyetine girmesinden sonra ise Larende şeklinde değişime uğramış, özellikle Selçuklular ve Osmanlılar zamanında bu şekilde ifade edilmiştir. Larende'ye Karaman isminin verilmesinde hemfikir olan tarihçiler bu ismin hangi sebepten verildiği ve kaynağının ne olduğu konusunda farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Bazı kaynaklarda bu ismin Larende'ye vali olarak gönderilen Lala Kamerettin'in adının bozulmuş olduğu belirtilirken, bazı kaynaklarda da Karamanoğulları Beyliği'nin kurucusu Nure Sofi'nin oğlu Karaman Bey'den geldiği şeklinde görüşler ileri sürmüştür. Diğer bir görüş ise Karamanoğulları'nın mensup oldukları Karaman oymağının isminin ilk önce kendilerine, daha sonra ise yerleştikleri şehre verdikleri şeklindedir. Ancak ilk çağ ve Selçuklular dönemi de dahil olmak üzere şehrin Laranda, daha sonra Larende ismiyle anıldığında şüphe yoktur. Şehrin Karamanoğulları'nın hakimiyetine girmesiyle birlikte adı bu beyliğin adı ile yani Karaman olarak değiştirilmiştir. Karamanoğulları Beyliği'nin Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altına girmesiyle birlikte Karaman ismi Larende şehrini ifade etmekten çıkmış, tamamen Karamanoğulları Beyliği'nin kurmuş olduğu coğrafi alan olarak ifade edilmiştir. Konya bu coğrafyanın merkezi sayılarak Karaman Eyaleti tabiri kullanılmıştır.
bin sekiz yüz altmış yedi yılından itibaren vilayet nizamnamesi ile Konya vilayet yapılarak Karaman da bu vilayete bağlı bir kaza merkezi haline getirilmiştir. Böylece Karaman ismi sadece Karaman şehri merkezi için kullanılmaya başlanmıştır.
Seyrinde bir şehre vardı.